Demiş.
Pınar Hanım.
Fena.
Cahide Hanım.
Anan.
Yalnız Serpil Hanım çok heyecanlısınız galiba. Benim kahvemi taşırmışsınız.
Hiç değilim.
Bunu izledik lan.
Ya en azından bir peçeteyle silmeni beklerdim.
O dışarı döküldü. Haklısın, silmedim öyle iç.
Ay çok komiksin Bilal'im ya.
İzlemedim. O, o tekmeyi hatırlamıyorum, o çocuğun tekmesi.
Diyorum ben sana.
Komik senin anandır.
Ben, bak benim arkadaşlarım da var. Ben saat birde gidiyordum.
Hamit abi beni tanıdın mı? Münih'te Mustafa
Hamit abi beni tanıdın mı? Münih'ten Mustafa Akbaba görüşmüştük, haber yapmıştım Türkiye Gazetesi.
Akbaba görüşmüştük. Haber yapmıştık. Türkiye Gazetesi.
Benim yaşım o zamanlar kırktı, onunki yirmi idi. E şimdi onunki yirmi altıya girdi, benimki kırk dokuza girdi.
Dört büyük meleği soruyoruz bugün.
Dört büyük melek miymiş? Kim? Biz hiç tanımıyoruz. Biz buranın yabancısıyız.
Nagatomo. Nagatomo.
Nagatomo.
Nagatomo. Ne dedi Tomo?
Evet. Efendim?
Ortaokul mezunu diyor Hanife Hanım diyor.
Anlamıyorum sesiniz. Alamıyorum ama.
Anlamıyorsan kapat telefonu git, sen de mi uğraşacağız şimdi be? Öf.
Bunu vurduğu zaman bu gider. Bak bir vurayım sana.
Sergen ya. Sergen çok komik adam.
Canlı çiçekler çünkü oksijen saçıyor. Ben ondan rahatsız oluyorum.
Ne saçıyor?
Oksijen saçıyor çünkü o, rahatsız oluyorum.
Benim.
Sağlığıma ben dikkat ediyorum.
O evde hani odada şey yaparsan.
Yani o masamızda sonuçta.
O yani Günübirlik masada öyle bir şey yok.
canlı çiçeği.
Tutmayın, karbondioksit salgılarlar geceleri.
Evet.
Ondan
Nurten Hanım da sürekli.
Rıza.
Figenci.
Satisfaction.
Yordum seni de ya.
Aa, rica ederim, ne demek. Nereye deleceğiz?
Kız arkadaşımın sevgilisiydi. Geldi bana, ben dedi bu çocukla dedi ne yapacağım İpek dedi. Ben de ayrı kızım dedim sana dedim, çocuk mu yok dedim. Bir hafta sonra ben bu çocukla sözlendim.
Biraz daha şov olsun diye böyle dondurmayı yapıyoruz, bir tane de vuruyoruz böyle.
Sayın Aydemir Akbaş. Abi hoş geldin. Hoş bulduk canım.
Oğlum kızın yaptığı hareketi kestiniz mi? Şeytan. Şeytanın ta kendisi.
Sabahın köründe çağırdın, söyle.
Can I help you?
It's amazing.
Amazing. Abi link gelmiş, tekrar attım, kusura bakma. Bir de zorluyorsun ha. Ben link gelmedi diye seviniyorum, siz zorluyorsunuz. Ha bok gelmiş, gelmemiş bu arada. Vallahi gelmemiş. Error veriyor ha. Error, direkt error. Kral yatmaya devam mı? üç lira yollamış Arda. Buğra Gönültaş on lira yollamış. Elraenn Sweet'leri bekliyoruz boss. Takipte kalın. Sweet'leri, bereleri, mereleri işte. Link Lover üç lira yollamış. Herkes ayrı bir Marvel karakteri gibi. O ne?
Devletimiz...
Oğlum neye koyayım? Nesine koyayım bunun? dört yüz dördün neresine soru işareti koyayım? Adamın linkli yolda şey tıklayınca bu geliyor. Watch yok ki bunda. Abi Allah çarpmış dedim diye yedim yedi gün. Evet bana da yapılan şey olduğu için empati olarak kötü bir şey ama o sırada chat güldüğü için ee, o poz ben de şaka olarak yapmak istedim. Şaka kaka oldu, özür dilerim. İyi akşamlar demiş Mikail. Baksın moderatörler. Bana yazma oğlum, ben ne bileyim. Abi seni güzel inşallah bir gün seninle karşılıklı muhabbet edebiliriz. Teşekkür ederim kardeşim.
This place is yours.
yüz T L atmamış kimse. Niye atsın?
It is mine and my family.
Congratulations. So beautiful.
Şimdi and now. Onun arabası var. Güzel bir özel şoförü de var. Özel bir özel bastı mı gaza.
E, çok yaşa.
Hapşu efendim.
Hapşı Yüce Onos.
Size de hapşu.
Çok yaşa.
Çok yaşa.
İkinize de hapşu.
Siz de hapşı efendim.
Siz de hapşu efendim.
Şurayı göreceksin. Kaldıracağım biraz. Derya Hanım, biraz kaldır.
Evet.
Kaldırıyoruz, döndüreceğiz.
Çok yaşa.
Evet, çekilin önümden. Açılın.
Bu nasıl bir sansür yeteneği ya?
Aman aman.
Gecenin fıkrasını anlatıyorum.
Evet, evet.
Temel evde oturuyor. Arkadaşı Cemal gelmiş koşuyor.
Siz de hapşı arkadaşlar. Siz de hapşı.
Temel demiş koş demiş, arabanı çalıyorlar demiş. Arabanı çalıyorlar. Temel bir çıkmış evden dışarı, koşmuş arabasının peşine. Araba kaçmış, hırsız almış gitmiş arabayı falan. Cemal soruyor, ne yaptın Temel demiş. Yakalayamadım ama plakayı aldım demiş.
Ay bunu hatırlıyorum İbrahim Erkal'ın ya. Rol yaparken yanlışlıkla vuruyordu.
Trabzonspor altmış üç.
Kız bayılıyordu, sudan çıkartıyorlardı falan.
Fenerbahçe altmış üç, altmış bir, Bursaspor elli iki, Gaziantepspor yirmi yedi, Kayserispor yirmi yedi, Eskişehir yirmi yedi, Beşiktaş yirmi yedi, Büyükşehir Belediyespor yirmi yedi, Kardemir.
İzlemekte olduğunuz programda hadi çocuklar yetmiş sekiz milyon tek yürek gibi ifadeler kullanılıyorsa muhtemelen hangisini
İzlemekte olduğunuz programda haydi çocuklar yetmiş sekiz milyon tek yürek gibi ifadeler kullanılıyorsa muhtemelen hangisini izliyorsunuz?
izliyorsunuz? A. Evlilik programı. B. Spor karşılaşması. C. Çizgi film. D. Belgesel.
Abi ne diyeceğini çok merak ediyorum. Evlilik programı falan demez herhalde.
Çizgi filmdir herhalde ya, değil mi? Evlilik olmaz, spor karşılaşması olmaz, belgesel. Belgesel çok saçma. C. Çizgi film son karar.
Yani yetmiş sekiz milyon tek yürek ifadesinde...
Bak bunun hep dalga geçiliyor ama oradaki heyecanı kestiremeyiz arkadaşlar. Yani bunu bu adam şurada oturduğu yerde tabii ki de bizim gibi yorumlar ama demek orada bir bok oluyor arkadaşlar yani. Bunun başka bir açıklaması yok. Bu heyecan insanlara bunu yapıyor.
Çizgi film nasıl olur Batuhan?
Ya çocuklar deyince ben gerçekten çocuklar düşündüm biliyor
<laughs> İşte bu. Arkadaşlığını sorgularken.
musunuz?
Hadi çocuklar yetmiş sekiz milyon tek yürek demiyor mu?
Allah, ben hep bunu yapmaktan korkardım. Tamam ya, haber olduk. Neyse.
Yani...
Sen de onu tercih ediyorsun değil mi?
Evet, ben ediyorum.
Evde yapmayı tercih ediyorsun.
Bunu şöyle yapacağız çünkü bakın.
Ay kıyamam.
Ah be şefim.
Looking out of the window. What can you see? I can see trees and houses in the street. A donkey is coming along the top of the garden wall.
Güzel söylüyor lan.
Bizim alacağımız özellikle forma satışında düşündüğümüzde İbrahimovic'tir.
Mustafa Cengiz İbrahimovic'i getiriyor, altyazısı yazalım mı?
Hayır.
Anne! Anne! Yapma, takılırsın. Girer çıkmaz o. Geçmiş olsun.
Ay çıkmayacak şey.
Abi gel çıkar.
Vallahi boynu gitti.
Hayır ay yapma vallahi.
Bize bağırdığın gibi niye o taraflara hiç bağırmıyorsun? Senin suçlu. Bir dakika. Bir dakika. Reklama girdik.
Adam programa hakim ya.
Bakalım üçüncü soru neymiş? İstiklal Marşı'nın yazarı kimdir? Ya yapma Kıvılcım be. Bu kadar kolay soru cevaplanamaz mı? Yaz. Mehmet Ali Erbil.
Değilim, onun için yapamıyorum. Bak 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 bak.
Evet, bugünkü dersimizin konusu meslekler. Şimdi herkes babasının ne iş yaptığını söyleyecek.
Babam otopark mafyası. Benim babam şerefsiz. Naylon fatura satar, vergi kaçırır, banka hortumlar, yurt dışına kaçar.
Aa!
Nazar.
Nazar.
Ah olaya bak.
İyi misin?
Kaydın mı?
Ay. İyi misin?
Kerem, biz de
Aga be ulan bizim var mı burada jenerasyonda? Küçükler bilmez bunu.
Seninle aynı yere yazalım mı? Böylece birbirimize daha yakın olmuş oluruz. Hmm, ne oldu? Yoksa üniversitede bir sürü güzel kız vardı. Senin yanında istemem mi diyorsun?
Benimle aynı yere yazabileceğini zannetmiyorum Hazal.
Niye? İlahiyat Fakültesine mi
Ne? Abi vurulma sahnesi nasıl üst sınıf saldırıyorlar. <laughs> Evet evet. Öyle bir sahne var değil mi? Epik.
girmeye karar verdin?
Aa böyle bir reklam vardı.
İki boyutlu cipsleri boş ver. Üçüncü boyuta Patos Kritos'la gel.
Ne güzel. Es- eski reklamlarda yaratıcılık vardı ya. Vallahi RTÜK mütük A F K o zamanlar. Hiç kimsenin umurunda değil. Patosu atıyorsun kol gibi çıkıyor falan. İnsanlar izliyor gidiyor patos alıyor. Onun esprisini yapıyor. Hiçbir şey olmadı falan.
Bak şimdi Aa. Halka oynuyorsun yine. Bence sen halka oynama.
Ama bunlar serbest. Ama bunlar serbest kardeşim. Milletin böyle hayatına müdahale, tipiyle dalga geçme, parasını aşağılama. Bunların hepsi serbest.
Halka diye bir korku filmi var biliyor musun? Orada oynasan. Oyna.
Ay ben şok.
Buyurun.
Adama çok üzülüyorum ya.
Patronuna benim geldiğimi söyle.
Sen kimsin?
Anana git sor.
Terbiyeli ol lan!
Ben düştüm bir ateşe, siz düşmeyin yanarsınız. Yani ben yanmışım zaten, sizin yanmanızı istemiyorum diyor.
Öyle evet.
Evet.
Evet, evet çok güzel.
Joker'i tanıyalım demediniz.
Joker'i ne yapalım demedim.
Hüseyin Can'ı merak etmediniz.
Kimdir Hüseyin Can?
<laughs> Niye sormadınız?
Gerçekten neden sormadım sevgili seyirciler?
Sormadınız.
Kimdir Hüseyin Can?
Erkek arkadaşım.
Aa.
Kız arkadaşı bulduğum zaman ben de böyle yapacağım. Her yerde konuşacağım. Her yerde bahsedeceğim. Size sürekli soracağım. Niye sormuyorsunuz? Bugün nasıl diye niye sormadınız? Abi nerede, ne yapıyor? Niye çağırmadın? Yenge nerede, yenge nerede? Hep kızacağım size. Çünkü bunu göstermem lazım.
Bir şey. Şimdi ben tabii filmler benim de aklımda. Ama seyirciyle karşılaştığımız zaman şimdi her seyircinin takıldığı film ayrı. Yani beni görüyor, aa Şener Şen merhaba demiyor. Filmden bir laf ediyor. Şimdi yanımdaki arkadaşlar şaşırıyor. Ben onu anlıyorum, hemen cevap veriyorum. Ama bir tek ben anlıyorum. Mesela beni görüyor, senin namussuz seni.
Çok büyük adam ya.
Ya diyorum.
Finito, giocare. Risultato importante. Sì.
Ya içimden bir seri izlemek geldi ama biraz sizi dağıtacağım bak. Hazır mısınız?